Değerli basın mensupları, bugün Karaçulha bölgesindeki TOKİ alandayız. Her şey ortada. TOKİ inşaatımız çok hızlı ve düzgün bir şekilde devam ediyor. Ben her şeyden önce TOKİ inşaat, TOKİ'nin burada başlaması için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bakanlığımızdan buradaki çalışan işçilerimize, e, yerel siyasetten genel siyasete bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, Çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. TOKİ inşaatı yapılıyor ve burada. Gazımız çıktı, geliyor orada. T C G Anadolu yapılıyor orada. TOK yapıldı, kullanılıyor. Dolayısıyla muhalefetin hiçbir şeyi kabullenmemesini anlamak mümkün değil. Biz muhalefetin bu anlayışını milletimizin âli vicdanına bırakıyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Başkanım var. Sen de birkaç kelime söyle.
Evet, AK Parti'nin yirmi bir yıllık iktidarında eser siyasetini ve hizmet siyasetinin sonuçlarını görüyorsunuz. Bunun gibi yüzlerce, binlercesi var. Deprem bölgemizde bir yıl içinde bütün vatandaşlarımızın ev ihtiyaçları karşılanıyor. Bunun Türkiye yansımasının bir örneği de burada şu anda. Bütün yetkililerimize, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, bakanlığımıza, mo-, e, müteahhit firmamıza ve bütün işçilerimize emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet, değerli basın mensupları, bugün Karaçulha'dayız, Fethiye'deyiz. TOKİ'nin binalarını yapmak için buradayız. iki yüz yirmi sekiz daire. Yakında Fethiyeli, Karaçulhalı kardeşlerimiz hizmetine sunulacak. Tabii ki TOKİ'nin binaları sadece burada değil, Muğla'nın çoğu bölgelerinde devam ediyor. Türkiye'de devam ediyor. Şöyle geriye baktığımız zaman şu depremde de gerçek bir kez daha gün yüzüne çıktı. Ayakta kalan tek binalar TOKİ binaları. İnşallah bundan sonra daha da fazla olacak. Ve burada artık önümüzde futbol sahası var. Futbol sahası gençlerimiz için, gençlerimiz bizim geleceğimiz. Yeşil alanı koruyacağız, sahaları koruyacağız. Ondan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah bundan sonra da Fethiye'nin, Karaçulha'nın başka bölgelerin TOKİ alanı yaptıktan sonra hep beraber biz bunu yaptıracağız. Yani TOKİ'den başka daha çok kentsel dönüşüme de ihtiyaç var bu memleketin. Yani beş yıl içinde inşallah kentsel dönüşümde de yıkılacak binalar elden geçecek ve Türkiye artık depremlerle karşı karşıya geldiğinde rahat bir nefes alacak diyorum ben. Bu binaların TOKİ'nin yapılmasında işçisinden, mühendisinden, Müteahhitinden ve ilçe başkanından, il başkanından, milletvekillerimizden, TOKİ başkanımızdan, bakanlarımızdan, hele hele Cumhurbaşkanımıza ben teşekkür ediyorum. Bu binaların vatandaşlarıma hayırlı olması diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.